Sevgili dinleyiciler, birlikteliğimizin bu bölümünde Çin'in başkenti Beijing'e bağlanıyoruz. Karşımızda gazet Çin Uluslararası Radyosu Türkçe bölümünden Sadi Kaymaz var. Merhaba Sadi.
E, merhaba Kamil.
Sadi, e, şimdi son günlerdeki en önemli gündem maddesi Çin ile Amerika Birleşik Devletleri arasında yapılan diyalogtu. E, ve tabii bu arada da Çinli yetkililer bölgedeler ve Çin Başbakan Yardımcısı Zhang Gaoli de Ermenistan'ı ziyaret ediyor. Öncelikle e, Başbakan Yardımcısı Zhang Gaoli'nin Ermenistan ziyareti hakkındaki detayları sorayım.
E, Kamil, Çin Başbakan Yardımcısı Zhang Gaoli, e, ekonomi ve üretimden sorumlu Başbakan Yardımcısı e, Erivan'da, e, Erivan'da e, dün Cumhurbaşkanı e, Sarkisyan'la e, bir araya geldi. E, görüşmenin konusu e, hemen e, dinleyicilerimiz de tahmin edebilir. E, en, en başta e, en çok öne çıkan konu İpek Yolu projeleri, e, İpek Yolu'nun canlandırılmasına ilişkin projeler. E, nitekim Zhang Gaoli de e, görüşmede yaptığı konuşmada hemen e, Çin şirketlerinin Ermenistan'da karayolu ve demiryolu gibi altyapı tesisleri inşasına yaptıkları e, katkıları e, desteklediklerini işaret etmiş hükümet olarak. Onun dışında tabii ki e, İpek Yolu Ekonomik Kuşağı, e, az önce söyledim, İpek Yolu Ekonomik Kuşağı, İpek Yolu projesinin aslında tam adı, resmi adı ve Avrasya Ekonomik Birliği arasındaki e, kaynaşmanın e, sağlamlaştırılması gerektiğine dikkat çekmiş Zhang Gaoli. E, onun haricinde tabii ki Çin ile Ermenistan arasında e, yeni işbirliği fırsatları var demiş. Bu fırsatlar e, yalnızca ekonomide, altyapıda değil, kültür alanında, eğitim alanında, turizm alanında, medya alanında e, çok çeşitli işbirliği fırsatları e, mevcut demiş. Hemen bakıyorum, e, Cumhurbaşkanı Sarkisyan ne demiş, Ermenistan Cumhurbaşkanı? E, Ermenistan'ın e, önemli bir işbirliği ortağıdır Çin demiş e, ve e, Çin'le dostluğu geliştirmek Ermenistan dış politikasının önceliklerindendir demiş. E, tabii ki bir e, tek Çin politikasına vurgu yapmış. Ermenistan e, tek Çin politikasında ısrar, ısrarcı olacaktır demiş e, Sarkisyan ve de e, İpek Yolu ekonomik kuşağının inşasına aktif biçimde katılacağız demiş. E, bakır rafinerilerinden bahsetmiş, kimyadan, ulaştırmadan, e, tarımdan, turizmden bahsetmiş. Bu alanlarda e, Çinli şirketlerle, Çinli firmalarla e, işbirliği yapmak istiyoruz ve yatırımlarını bekliyoruz demiş e, Sarkisyan Kamil.
Evet, şimdi e, Çin ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki e, diyaloğu konuştuk son günlerde geniş geniş de, ancak e, Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in e, buraya katılan yetkilileri kabulü vardı. Bu konudaki detaylar neler?
E, Kamil, e, hemen e, bugün, e, daha doğrusu dün e, Halk Sarayı'nda, e, Beijing'in merkezindeki Halk Sarayı'nda e, konuk bakanlar diyeyim, e, Dışişleri, Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry ve Maliye Bakanı e, Jacob Lew, e, Lew'ü kabul etmiş e, Xi Jinping. Tabii e, görüşmede e, dikkat çeken bir unsur hemen, biliyorsun en son G yirmi zirvesini biz yapmıştık Türkiye'de, e, Antalya'daydı. Bir sonraki G yirmi zirvesi Çin'in Hangzhou kentinde e, ve e, Xi e, görüşmede demiş ki e, Hangzhou e, zirvesine e, Obama'yı bekliyorum, orada Obama ile yapacağımız görüşmeyi bekliyorum, e, bir araya gelmeyi bekliyorum demiş. E, onun dışında e, makroekonomik politikalarda koordinasyonun güçlendirilmesi öne çıkmış. E, malum e, bu dünya bu aralar e, zaman zaman F E D'le yatıp kalkıyor. F E D faiz arttıracak mı, arttırmayacak mı? E, hem Türkiye'yi hem Çin'i yakından ilgilendiriyor. Eğer F E D faiz arttırırsa e, gelişmekte olan ülkelerden, yükselen piyasalardan hızlı para çıkışları olabilir. Bu da e, hem Çin'i hem Türkiye'yi zor duruma düşürebilir. İşte bunu atfen makroekonomik politikalarda koordinasyonun güçlendirilmesi e, konusuna bir e, Xi'den, yani Çin'in en yüksek düzeydeki isminden bir e, atıf var. E, onun dışında tabii ki e, küresel ekonomi, dünya ekonomisi e, öne çıkmış. E, e, dünya ekonomisine dinamizm e, katmak için elden gelen yapılmalı demiş. E, malum yine e, Çin ve e, Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük iki ekonomisi. Tek başına e, iki ekonomi e, dünya, dünya üretiminin yaklaşık üçte birini yapıyor. E, diğer taraftan tabii başka alanlar da var. Sadece ekonomi değil ama çevre var, e, temiz enerji var. Bu alanlarda da demiş e, Xi Jinping, e, iki ülkenin de ciddi işbirliği potansiyelleri var. Tabii ki e, Çin-Amerikan ilişkileri her zaman için bir tarafta e, ticari e, yatırım işbirliği var, e, çeşitli ortak çıkarlar var. Bir taraftan da tabii ki iki büyük ülke arasında anlaşmazlıklar var. Xi Jinping işin bu tarafına da değinmiş. E, demiş ki e, iki ülke arasında bazı anlaşmazlıklar yaşanıyor demiş. Buna rağmen demiş e, birbirimizin temel çıkarlarından hareket etme, hareket etmeliyiz ve karşılıklı saygı ilkesi doğrultusunda diyalog yoluyla anlaşmazlıkları çözmeli yahut fikir ayrılıklarımızı e, azaltmalıyız demiş Xi Jinping. E, bu kadar e, şimdilik önümdeki notlardan Kamil.
Evet, bir de şimdi e, Çin'le ilgili haberlerimizde gündemden düşmeyen haftalardır bir de Güney Çin Denizi sorunu var ve bu konuda da her gün bir açıklama var neredeyse.
Hı hı. Aynen Kamil, aynen. E, her defasında Güney Çin Denizi'ni konuşuyoruz çünkü gerçekten önemli. E, bu arada e, konuya da e, son detaya girmeden evvel de neden önemli istersen bizi e, ilk defa dinleyenler olabilir. Hemen onu da aktarayım. Çünkü Güney Çin Denizi e, çok önemli, dünyanın e, çok önemli geçiş noktalarından bir tanesi. E, dünya e, e, dünyada deniz yoluyla e, e, taşınan e, hem ham maddelerin hem de e, konteynerlerin, ürünlerin geçtiği bir nokta, çok kritik bir nokta. Onun dışında tabii yeraltı kaynakları var. Onun dışında tabii Çin'in toprak bütünlüğünü, e, güvenlik kaygılarını, stratejik güvenliğini ilgilendiren meseleler var. Bunların hepsi Güney Çin Denizi'nde üst üste geliyor ve Güney Çin Denizi bu açıdan e, e, Çin'in nezdinde toprak bütünlüğü, uluslararası çıkarlar, uluslararası, ulusal çıkarlar ve stratejik e, güvenlik açısından son derece önemli. Ve işte bu önemli noktada e, çıkar çatışmasına düştüğü ülkelerden bir tanesi Filipinler. E, hatırlanacağı üzere Filipinler e, tek taraflı olarak tahkime gitmişti, uluslararası tahkime gitmişti. E, ve Çin e, tek taraflı olarak e, Filipinlerin tahkime gitmesini tanımadığını, e, tahkim sürecine e, katılmayacağını ve e, tahkimden çıkacak kararı da tanımayacağını öteden beri söylüyordu. Yine e, dün bir açıklama var hemen e, Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan. E, biz demiş yine e, bu, bu sürece katılmadık, katılmıyoruz ve çıkacak kararı da e, tanımayacağız. Karar da söylentilere göre diyeyim e, belki haftalar içerisinde, en fazla bir ay içerisinde çıkabilir deniyor Kamil. Tabii e, dört noktaya dikkat çekmiş e, Dışişleri Bakanlığı. E, bir defa demiş e, biz e, ikili görüşme yoluyla çözmek istiyoruz e, ve daha önce Filipinler'le vardığımız mutabakat ve verdiğimiz e, karşılıklı taahhütler bunu gerektiriyor demiş. Biz e, birlikte ikili olarak sorunları çözmek istiyoruz demiş. Onun dışında Filipinler doğrudan doğruya tahkime gitti ve e, tahkim konusunda hiçbir zaman bizimle bir e, istişarede bulunmadı demiş. E, e, tamamen tek taraflı hareket etti demiş Çin Dışişleri Bakanlığı. E, onun dışında tabii ki e, yine e, daha önce vardığımız mutabakat, mutabakatlara göre biz e, diyalog yapacaktık, görüşme yapacaktık, bu konuları ele alacaktık denmiş ama bu mutabakata da aykırı e, Filipinlerin e, tahkime gitmesi ve e, en neticede de son olarak e, Dışişleri Bakanlığı demiş ki e, Çin her zaman için sorunun görüşme yoluyla çözülmesinde ısrar edecektir e, demiş Kamil. E, bugünlük benden bu kadar.
Çok teşekkürler Sadi.